Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün ofisimizde bir havuz var ve havuzun içerisinde 10-15 kaç kilo? 10 kilo galiba.
15 kilo.
Aşağı 10 kilodan biraz fazla.
10 kilo diyelim mesela. 10 kilo kuru buz dökeceğiz buradaki havuzun içerisine ve daha sonra gireceğiz bu suyun içerisine.
Oo, üşüttü şimdiden.
Arkadaşlar bunu sakın ve sakın evde denemeyin. Zaten denemezsiniz herhalde ama biz bunu sizin için deniyoruz.
Denemeyin. Hiçbir yerde denemeyin.
Evet.
İsterseniz havuza girin siz.
Tamam, sen tut bunu. Dökme ama.
Tatlı çocuklar. Evet.
Çikilimbo, çikiriki.
Gözlüğümü sana şey yapabilir miyim? Fırat'cığım hazır mısın?
Hazırım. Ne yapıyorsun Serdar?
Evet hadi buyurun.
Abi ofiste havuz olması süper bir şey ya bence.
Allah seni kahretmesin. Lan! Lan bu soğukmuş ki. Bu soğukmuş ki.
Gel sen de gel, gel.
Evet. Bakalım kuru buz dökünce ne oluyor?
Oğlum su taşıyor. Oh! Oh! Lan ne oluyor, bu köpürdü?
Ne oluyor lan?
Lan bu köpürdü. Lan bu köpürdü. Melih ne yapıyorsun oğlum, gel buraya. Lan bu köpürdü. Lan! Serdar nereye gittik oğlum? Lan göz gözü görmüyor, Allah kahretmesin sizi. Kardeşim.
İçime kaçtı.
Stop! Lan! Lan içime girdi Allah. İçime girdi.
Dökme suyu.
Suyu döküyor.
Ah!
Oğlum sırtım hep battı.
Evet. Arkadaşlar havuza kuru buz dökünce böyle bir şey oluyormuş.
Evet, bahçeyi çek, bahçeyi çek. Çek, çek, çek.
Oha! Oğlum yapışıyor lan, çok kötü oldu.
Bak bak, hadi hep beraber girip bir şey yapalım.
Aa, ayağım yandı. Ne yapalım?
Giriyoruz, yavaş yavaş çıkıyoruz
Ha.
Tamam.
dumanların içinden. 1, 2, 3.
Ulan oğlum zehirleneceğiz lan Serdar. Karbon.
Oğlum çok kötü.
Evet. Arkadaşlar bu tabii ki tehlikeli bir şey çünkü karbondioksit zehirlenmesi olabilir.
Ha, şu an zehirleniyorum herhalde.
Karbondioksit zehirlenmesi olmadan boğulabiliriz.
Oh. Aa bu ne ya? Lan oğlum ben.
Kamera geldi, kamera geliyor. Dur yapma, yapma, kamera geliyor.
Oğlum ben buna var ya.
Yapma, kamera geliyor evladım.
Oğlum ben buna var ya. O annesi verdim gitti lan.
Evet, bunu biz yıldızlı o halde söylüyoruz. Mükemmel bir deneyim. Aa, yapma şu an.
Oğlum yapma, çok kötü yapma.
Aa! Yapma oğlum.
Yapma yapma.
Arkadaşlar biz buna yıldızlı o halde söylüyoruz.
Uhu.
Diyelim.
Zehirleneceğim vallahi, çok kötü, boğazım yandı.
Ve tam buradaki
Zehirlenmezsin.
linkte ikimizden birinde Sıla ve beni görebilirsiniz.
<clears throat> Şuradaki.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oğlum ya.